Lazım. 15 saniye bitti bile. Evet, şu an 15 saniye oldu.
Şimdi masa şeylerden daha iyi.
15 kaldı. Evet. Evet.
Kozlerden daha iyi bence.
Evet, süpersin. Devam. Devam, devam, devam. Son 8, 7.
Döner kadar
Arkaya, arkaya çabuk.
çok tecrübeli.
10 saniye daha. 6.
Lafa tutmaması değil. Vallahi.
Gel. Al gardı. Ayakta dur. Bas tekmeyi. Bas tekmeyi.
Tecrübe zaten bilmiyorum ben.
Bas tekmeyi. Bas. Çabuk. Dengeni düzelt. Bas tekmeyi. Bas tekmeyi. Şimdi diğer tarafa dön. Diğer tarafa. Sağdan sola. Çabuk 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 hadi.
Bir kere karın kaslarını göstersene abi sen.
Birazdan, birazdan. Şimdi şey yapsın, bunu bitirsin gösteririm.
Abi yeter artık vallahi.
Devam. Lan süreyi unuttum lan. Devam. 10, 15 saniye oldu.
Kur'an çarpsın günde 5 tane inşallah. İnşallah.
Hızlan. Hızlan. Hızlan.
Ya.
Dik dur. Hayır, düşme sakın. Düşersen süreni bir dahakine baştan başlatırım.
Ceza mı?
3, 2, 1. Dön bana. Bas tekmeyi sesime. Sesime doğru. Evet. Devam. Durma. Devam. Devam haydi. Devam haydi. Devam.
Bir kere şunu yap.
Kroşe. Hadi. <laughs>